Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda böyle rengarenk çok güzel motifler göstereceğim. Yonca motifi diyelim ama ben bunları renkli çalıştım. Tabii ki tek renkte yapılabilir, tek yeşil olabilir. Böyle rengarenk motifler. 4-5 renk gidiyor. Böyle ikisini ütüledim, ikisi ütüsüz. Bu şekilde daha birçok var. Böyle başlayalım. Sihirli halkayla başlıyoruz. İstediğiniz renkten başlayabilirsiniz. 3 zincir çektim. Bu halkanın içine 3 tane trabzan örüyorum. 1 2 3. Turuncuya geçtim ben. Kilitliyorum. Şimdi hepsini bir tutuyorum. Aynı yere halkanın içine 3 trabzan da turuncudan öreceğim. 1 2 3. Şimdi yeşile geçiyorum. Bunu da geçirip kilitliyorum. Hepsini bir tutuyorum. Halkanın içine 1 2 3. 3 de yeşilden ördüm. Evet, 3 tane de mor ördüm. Şimdi sihirli halkayı başladığım mavi iple mavi ipi çekiyorum. İyice kilitliyorum. Şimdi şurayı bir kapatayım. 3 zincir çekmiştim. Çektiğim zincirin içinden kilitliyorum. Bu şekilde birinci sıramız oldu. Şimdi ilk önce bu arkadaki küçük ipleri temizleyeceğiz. Sihirli halkayı başladığım mavi ipi ilk önce bunu kilitleyip keselim. Evet. Şu büyükleri tutuyorum. Küçük ipleri temizliyorum.
Evet, turuncu bitmiş, içinde örülmüş. Evet, şimdi <clears throat> mavi öreceğimiz için mavi ipi alıyorum. 3 zincir çekiyorum. Şimdi bu iki renk arasına, bu araya iki tane trabzan örüyorum. 1, 2. 1, 2, 3 tane trabzan vardı. Bu trabzanların üzerine öreceğim. Ama arkada bu 3 ipi yürüteceğim. İçinde yürüteceğim ki bunları da örebilmek için. Birinci trabzanı örüyorum. İplerin altından tığımı geçirip içine alıyorum. Trabzanlarımı örmeye başladım. Üçüncü trabzanımı ördüm. Bu iki renk arasına da araya, boşluğa tığımı sokuyorum. Oraya da yine iki tane mavi trabzan öreceğim. 1, 2. Şimdi turuncuyu öreceğim. Turuncuya geçiyorum. Kilitliyorum. Üzerine aldım. Şimdi bu diğer üç ipi içinde yürüteceğim. Araya mavinin yanına iki tane turuncu öreceğim. Boşluğa. 1, 2. Şimdi bu 3 trabzan üzerinde tekrar turuncu örüyorum. Yine alttan ipleri yürüterek devam ediyorum. 1, 2, 3 turuncu trabzanı da ördüm. Şimdi bu araya da iki tane öreceğim. Yani sağdan soldan ikişer artırıyoruz. Artıra artıra ilerliyoruz. Arkadan da iplerini yürütüyoruz. Mantığı böyle yani. Şimdi yeşile geçiyorum. Kilitliyorum. <clears throat> Turuncunun yanına yine boşluğa iki tane de yeşil örüyoruz. 1, 2. 1, 2, 3 trabzan yeşilde örüyoruz. 2, 3. Boşluğa da örüyoruz. Şöyle yanına morla yeşilin arasına iki tane de bu tarafa örüyoruz. Bu sıranın mantığını anladınız. Sağdan soldan ikişer artıyor. Renk değişimi yapıyoruz. Kilitledik.
Yeşilin yanına boşluğa 2 tane trabzan ördüm. 3 tane de morun üstüne örüyorum. 1, 2, 3. <clears throat> Sol tarafına da 3 tane mavinin yanına boşluğa 2 tane trabzan ördüm. Zincirle çıkmıştık yukarı. Bunun içine kilitliyorum. İkinci sıramız da bitti. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Tekrar maviye geçiyorum. 1, 2, 3 zincir. Tekrardan yine bu sağ taraftan 2 tane trabzan örüyorum boşluğa. Yani bu sıranın tekrarını örüyorum. Yalnız ipleri burada keseceğiz. Onu da göstereyim. Tekrardan burada 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzan var. Onların üzerinde örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. <clears throat> Yine bu ikisinin arasına artırmamızı yapalım iki tane. 1, 2. Yine turuncuya geçelim. Kilitleyelim. Yine artırmamızı yapalım. 2 tane. Yine bütün trabzanları örelim. 1, 2, 3. Burada maviyi kesebiliriz. <clears throat> Sonuna kadar buraya geldiğimde birleştirdiğimde göstereyim bir üst sırayı da. Burası da aynı mantıkla geçtiğim ipi kesiyorum. Buradan yeşile geçip yeşilin içinde biraz ilerleyince turuncuyu keseceğim. Bunun için de yeşili keseceğim. Buraya geldiğimde göstereyim. Sıranın sonuna geldim. Burada yine başlama zincirinin içine kilitliyorum. Mavi ipimi tekrar alıyorum. Şimdi çiçek kısmını yapacağız.
Kilitliyorum. Şimdi bu sırada ön katlarına böyle zinciri görüyoruz. Bunun ön katlarını öreceğiz. Sadece ön katlarını öreceğiz. Böyle arkasına kalacak. Arkasına da siyah olan kısımları başlayacağız yani. Şimdi sadece ön katlarına battığımızı söyledim. Yapalım. Şimdi ilkine sık iğne yapacağım ama iplerimi içinde yürüteceğim. Bir tane sık iğne. Üzerine aldım. 1, 2, üçüncüye. 2 taneyi atlıyorum. Üçüncüye. 3 tane trabzan öreceğim. 1, yine aynı. Aynı yere ve yine önden olacak. 2, 3. Üzerine aldım. Hemen yanındakine yine önden 3 tane trabzan örüyorum yine yanına. 2, 3. Bakın arka katları kaldı. Şöyle. Bu sıra hep bu şekilde önden örülecek. Şimdi mor ipi keselim. Yanındakine yine önden bir tane sık iğne yapıyorum. Üzerine aldım. Bir taneyi atlıyorum. Diğer hemen yanındakine, yani atladığım yanındakine yine üstten önden. Buna 3 tane trabzan öreceğiz. 1, 2, 3. Üzerine aldım. Yanındakine 3 tane trabzan örüyorum. 2, 3. Sonuncusuna yine önden bir sık iğne ile kapatıyoruz. Bu şekilde yoncanın kanatları, çiçek kanatları bu şekilde oluyor. Şimdi turuncuya geçelim. Bir tane de buradan yine göstereyim ip değişimini. Kilitliyorum. Artık bunun içinde yürütmüyorum. Bu sadece alt sıranın bittiği için bunun içinde yürüttüm. Bunları artık kendi içlerinde saklayacağız. Hatta şöyle de kesebilirim.
Evet. Bunu koyuyorum kenara. Sade turuncu içinde yürüteceğim. Yine ilkine ve önden bir sık iğne üzerine aldım. 1, 2'ye atlıyorum. Üçüncüye önden 3 tane trabzan ördüm. 2, 3. Yanındakine yine ön kanadına 3 trabzan, 3. Hemen yanındakine ön kanadına bir sık iğne yaptım. Bir taneye atlıyorum. Diğer yanına ön kanadına 3 tane trabzan örüyorum. 1, 2, 3. Yanındakine yine aynısını <clears throat> affedersiniz. 3 tane yine trabzanımı örüyorum. 2, 3. Sonuncusuna ön kanadına sık iğne ile kapatıyorum. Bütün renkleri de bu şekilde öreceğiz. Sıranın sonuna geldim. Yine başladığım yere kilitleyip kapatıyorum. Böyle ince bir tığla kendi içlerine, kendi renklerini kendi içlerine çekiyorum.